Araf 189. Huvellezî halakaküm min nefsin vahidetin. Allah sizi ilk candan yarattı. İlk candan, ilk cevherden yarattı. Ve ceale minha, o ilk candan aynı zamanda yarattı Allah zevceha, eşini de. Yani diyelim erkeği nereden yarattıysa, hangi hücre türünden, eşini de oradan yarattı. Yani öyle Adem'in kaburga kemiğinden filan Havva oldu filan bilmem ne, onları geç onu. O kitab-ı mukaddesin ifadeleri, geç onları. Bir tık geçeceksin orayı. Allah'ın kitabında öyle yazmıyor. Adem nereden yaratıldıysa eşi de oradan yaratıldı. Birbirinden yaratılmadılar. Öyle efendim Adem'in çocukları ikisi çaprazlama nasıl evlendi, böyle olur mu? Bir de bunu savunacağız. Yok efendim Hazreti Adem'in her batında iki çocuğu oluyordu, ikiz. Hep de biri kız biri erkek oluyordu. Bir doğumda bir kız erkek olunca öbür doğumda da öbür kız öbür erkek oluyordu. İki doğumdaki çaprazlama kızlar erkeklerle, erkekler de kızlarla evleniyordu. Oh, kardeş kardeş gidiyorlardı. Ya ne kadar güzel, gördün mü? Bak ne güzel çözüm. Cevabımız ne? O zaman şeriatta böyle bir yasak yoktu. Dolayısıyla tabii Allah bir Adem yaratmayı becerdi de bir ikinciyi yaratamadı ya. Kardeşi kardeşle evlendirmemek için bir Adem daha olmadı. Bir tane anca ona haşa gücü yetti. Ya nasıl ben anlamıyorum ya. Nasıl rahat ediyor bunları ya? Ya siz Nisa suresinin 1. ayetini okumaz mısınız ya? Siz Fatır suresinin 11. ayetini bir okumaz mısınız ya? Siz Zümer suresinin 6. ayetini bir okumaz mısınız ya? Ne olur size bir okuyun şu ayetleri. Vallahu halakaküm min turabin sümme min nutfetin. Allah sizi topraktan yarattı. Sonra nutfe, döllenmiş yumurtadan. Thümme cealeküm ezvaca. O yumurtadan, o yumurta, o hücre türünden pek çok eşler yarattı. Pek çok. Bir tane değil, bir sürü yarattı ya. Niye kardeş kardeşle evlenecekmiş ya? Neyin nesi bu? Ne çapraz evliliği ya? Niye bunu savunacakmışız biz? Niye alnımız çatlarcasına bununla uğraşacakmışız? Allah'ını seversen ya. Kitap Mukaddes'in bozulmuş metnine beni niye iman ettiriyorsun? Allah'ın kitabının ayetleri açık olmasına rağmen bu konu bu ayetlerden anlaşılmayacak da nereden anlaşılacak? Bu ayetler başka neye yarayacak be gözüm? Kardeşle kardeşi evlendiriyor. Halbuki bu dinin öğretilerinde ne var? Süt emmişlerse aynı anneden o bile haramdır. Bitti. Değil mi? Süt kardeş. Süt kardeş aynen biyolojik kardeştir. Hiç farkı yok. Süt kardeşin evlenmesini haram sayıyor. Ama Allahu Teala Adem'in çocuklarını çaprazlama evlendiriyor. Asla ve kata. İmanımla söylüyorum, asla böyle bir şey olmuş olamaz. Hadi onu çaprazlama evlilikle kurtardın, hadi. Daha büyük bir sıkıntı var ya. Adem'in eşi kaburga kemiğinden yaratıldı diyorsun ya. Peki Adem kiminle evlendi çaktırmadan?
Adem'in evlendiği kim? Havva. Havva nereden yaratıldı? Adem'den. Ana, olmaya Adem kendi parçasıyla evlendi, yani çocuğuyla. Sen neler söylüyorsun arkadaş ya? Sen neler söylüyorsun? Biz aklımızı mı yedirteceksiniz bize ya? Ama bu sorularla milletin çocuklarının dini, imanı elden gidiyor. Adamın derdi yok ki böyle bir derdi ya. Memlekette çocuklar dinsiz oluyormuş. Oluyorsa dinli olmak da kaderdir, dinsiz olmak da kaderdir. Ona öyle yazılmıştı, buna da böyle yazıldı. Cümbür cemaat gidiyoruz, öyle mi? Görürsün bunun nasıl bir hezeyan olduğu öbür alemde belli olacak.